Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Clash Royale oynayacağız. Yanımda Yusuf var arkadaşım. Şimdi onlarla 2-3 maç yapacağız. Benim destem bu. Dünyanın sıralamasından buldum. Şurayı hatırlıyor musun sen? Hadi. Arkadaşlar, arkadaşım kardeşimin hesabından oynayacak. Hadi oğlum biraz hızlı ol. Bitti mi? Hadi bakalım kim yenecek? Bu kaçıncı arena sence? Oğlum niye konuşmuyorsun? Pekka. Lan kızıma vurma. Kızıma vurma. Adi şerro.
Şövalyelerini sanma lan.
Bana ne? Bana ne? Bu ne ya?
Sen istedin.
Bak nasıl adamlarımı görüyor musun? Nasıl?
Ne adamı lan?
Çüş. Ama iyi can indirdim ha. Aldım ha ben kuleyi. <laughs> Bu ruhu yaşayamadı öldü. Yeah. İyi aferin. Çarpmayı iyi yere attım. Kardeşim. Seni şöyle alabilir miyiz? Ortaya gel. Oç vurmadı. Senin varsa benim de şövalyem var lan. Ama var ama kullanmayacağım. Sen dalga mı geçiyorsun? Bir taraftan gelsene. Hı. Salak mısın oğlum? Oraya mı atılır? Pat, çat, pat, püt, kam. Mani mini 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 mini. Yine Pekka'ya. Lan. Ha, aferin. Çarpma atayım mı atmayayım mı? Sonunda atlamış. Hadi bir kulemi al. Lan o kuleye gelme gelme. Vermem ben. Hı, o kuleye git. Ya şu adamı da sovun. Oğlum çarpma oraya mı atılıyor? Mal. Çüş. Çüş. Kaç kişili? Lan diğer kuleyi al.
Hah, aferin. Sonunda bir tane bir şey buldu. Lan dur lan. Şşş. Dur lan oğlum.
Sen istedin aga.
Bir iki kule verdik diye var ya. Oh. Tamam tamam tamam. Sakin. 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 La sakin. La oğlum bir kule verdik diye ağzımıza sıçıyor sen de ha.
Aga ne oldu?
La silahşörler nereye gidiyorsunuz? Allah cezanızı versin değil mi? Lan bunlar nereye gitti Allah? Ama o kuleyi aldım ha, biliyor musun bir? Nereye gidiyorsun lan sen? Ah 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 diye güler ya. Ah, ah, ah.
Bir tane daha yapak mı aga?
Gel. Senden korkan senin gibi olsun.
Tamam aga, göreceğiz.
Gel gel.
Gel.
Bunu da sıralamadan buldum arkadaşlar. Bu sefer.
Evet arkadaşlar.
Ben 9. arına ne ara düştüm? Hadi. Hadi hadi hadi. Yine mi aynı deste?
Evet arkadaşlar, başlıyoruz. 8. arenada oynuyoruz.
Deste kötü ya. Bu adam desteği nasıl kullanıyorsa. Bol şans. Wow. Teşekkürler. Bol şans. Bravo. Ona lan. Niye aynı anda attın salak? Şş, şş, vurma, vurma, vur, vurma. Ya çok vurdun ya sen Hacı Baba. Oha, Goblin çetesine bak, nereden gitti? Lan oğlum sen sana
Senin kim goblin çeten lan? Ha?
salak mısın oğlum, onu niye öyle attın? Ana oku. İyi tamam, okunu iyi ki harcadık. O barbara şeyi öldürün bakayım dingili.
Sen oradan sal.
Oo, yandan yandan geliyorsun ha? Gel. Geleceğin varsa göreceğin de var ha. Bak bakayım ateş ruhları nereden geliyor. Hadi lan bunu durdur sana helal olsun diyeceğim. Tarık oğlum erken atacaktın da. Ben şu taşa içeceğim. Oh, sen durmadan böyle yer değiştirme be.
Boşuna gitti. Yandan bak kraliyette vuruyor. Bir şey yapmayacağım mı? Oha! Terbiyesiz. Nereden vurdu dingil? Aa, o kuleyi alırım ben.
Alırsın aga tabii. Ben de
Tabi alacağım. Hadi kulemi al.
bekle alıyorum.
Al dediysem sıçma ağzına kulenin. Hoş. Şunu bıraksam alır lan. Kraliyet devi.
Aga ya.
Bol şans. Teşekkürler. İyi oyundu kanka.
Aga gel. Bu sefer bekle. Şeyimi yapayım.
Tamam lan gel gel.
Adamlarımı yapayım, bu sefer seni aldım.
Sen bana. Aldın ha? Gel.
Bekle aga.
<laughs> Atıcı kanka. Arkadaşlar şimdi troll yapacağım. Ne dinliyorsun lan beni? Evet. Neydi bu goblin fıçısı? Ha. Şuradaymış. Sikim ne oldu?
Aga. Hani böyle bir tane havadan böyle gelen bir tane bir şey vardı ya.
Ha. İkiz.
O ne?
Ne?
Hani havadan böyle odun gibi gelen bir şey vardı ya.
Odun mu? Bu mu? Boy mu?
Aynen.
Goblin fıçısı.
Evet aga.
Arkadaşımla. Videodayım. Aga bekle. 10 dakika. Hadi bakalım. Hadi. Gel gel.
Ne oldu aga?
Oğlum şuraya gelsene ortada. Evet. Gel bakayım. Güzel. Sonra 3 taşçı gideceğiz. Bol şans. Bak senin goblin fıçısıyla alacağım, tamam mı? Bak. Ok falan aldın mı lan sen? Sen hemen o okları harca bakayım. Ok at mal ölüyor. Lan. Lan dur. Of. Aa! Niye küfür ediyorsun lan, videodayız bak. Aa! Sen çüş çüş çüş.
Aga bir klini aldım, ne oldu? Bir şey falan da yaptırmadın.
Aga yani.
Ama bu sefer senin ağzına bazına dağzına.
Ay bana ne salıyor? Bekle bekle. Şimdi neyi salıyorum ben? Bekle.
O ne lan? Atıcıyı o mu durduracak? O dingil mi durduracak?
Bak şimdi ne durduracak.
Kim durduracak? Neden durduracak? Bu kim lan?
Senin o atıcına başlarım.
Bak kanka yukarılardan yine geliyor ikili ikili. Bak.
Bak kanka ne geliyor? Böyle tuhaf bir şey.
Evet ben ne yolladım kanka, gördün mü? <laughs> Ne yollanır? Evet, sana direkt 3 taş gideceğim.
Ne oluyor?
Vurma lan.
Ya, şuradan da şuradan da.
Lan git bir tane vur, cenabet sayıda durdu.
Ya aga ya.
<laughs>
Ayak şimdi bir şey sandım.
Vurma lan bir tane daha. Vurma dedim, vurdu be. Lan oğlum bir dur lan, bir dur. Öf be. Lan oha oha.
Aga.
Gelme lan. İt oğlu. Ağzına. Sen bunu nereden buldun amına?
Taktiği mi?
Yok lan. Bak taktiğime bak, taktiğime.
Sonra benim taktiğim.
Kanka üçledim.
Hop.
Oha 62 kaldı. Lan.
Hop.
Ya o şeyle alırmışım. Biniciyi niye sanıyorsun oradan?
Aga ne saldın?
Ne sandın beni?
Ne saldın sen?
Ne sandın beni?
Kılladın değil mi lan?
Herhalde. Bak. Bak bak. Goblin fıçısını attım. Hani kulenin üstünden gidiyor ya piçler. Aynaya aynısını atıyor. Sonra klonladım. Hepsi bam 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 bam.
Ulan aga.
Sen kimsin lan bana klonluyorsun? Seni işlerim lan.
Ya git lan, kılladın.
<laughs> Bana ne? Bu ne niye?
Ya bir de ben yeni oynamayı öğreniyorum aga.
Hadi hadi.
Ya aga hemen bir kere oynarım senle.
Hı, tamam tamam. <laughs>
Görürsün lan sen.
Tazıyı alayım mı ya? Tazıyı yukarıdan.
Al lan. Senin tazına başlarım ha. Ne?
Seni ilk 11'imle inerim lan. <laughs>
Tazını al lan o tazını. O kadar diyorsun tazı tazı tazı.
Alacağım da şimdi başka deste yapayım şimdi. Mega Dalvaruk'la ilgili.
Ya.
Dur şöyle 77 Emir.
He he. Ya he aga.
Ya sıra.
Aga.
Dur şunlardan. Aa, tazılı deste geldi. Tamam gel.
Ne?
Bu deste kimse ona teşekkürler. Hadi lan. Havan mı? Havanla mı alacaksın sen beni? Havan kim? Havan. Havan kimi?
Bekle aga bekle.
Havan kim?
Hadi oynayalım.
Havan topu kim? Gel lan.
Bekle. Şunu da değiştireyim aga.
Dur lan ben de yeri değiştireyim. Arkadaşlar bu son şeyi olsun. Çünkü çok şey oluyor da. Gel lan. Burası büyü fabrikası. Vadisi. Fabrikası ne ya?
Ya aga bir git ya.
Bak. Sen büyük 5. arenada da yerim. Ne oluyor lan?
Evet aga, hadi başlayalım.
Klan savaşı sandım lan. Şuraya. Şş, kanka sen bunu biliyor musun?
Hemen salalım şöyle şunları şöyle.
La oha be oha, o kadar ya ne yapıyor? Üf üf üf.
Şunu da şöyle.
Ağzımıza sıçtı, ağzımıza nokta koydun ağzımıza.
Aga geliyor geliyor.
Ağzımıza sıçtın amına koyayım, ne yapıyorsun? Seni yıldırım alır bak çocuğu bak.
Şöyle. Anam yanlış yere saldık.
Oo ayna. Ayna yanlışı.
Aga.
Wow, ben siz ayna takılıyorsun ha.
Aga ne diyorsun ya?
Vay be.
Niye benim adamlarıma saldırıyorsun?
Canlar istedi. O kuleyi alacağım. Çünkü aynayla 10 seviye yolladım fıçıyı.
Aga bak.
Sen bana.
Aga bekle bekle benim Hasan.
Ya o kim be?
Şimdi.
Ah. Ya vurma gol şeye. Dingil. Hadi lan bunu durdur. Durdur lan. Durdur. Kanka o kuleyi alabilir miyim?
Aga alma ya.
Çüş.
Hani
Kanka bak oku nereye fırlattım. Gördün mü? Acıdım. Ok bile sana gelmesin istedim.
gerek yoktu ama. Bak gene şey yaptı. Aga yapma be. Tek tek adam akıllı gel. Gidiyorsun yeni çarlarla filan yapıyorsun.
Ya sus ha.
Ya gidiyorsun arkadaşlardan istiyorsun. Sonra geliyorsun aga.
Ne?
Geliyorsun karşıma öyle. Bak annen ne işi kullanmıyor bilmiyorum.
Yuh. Oğlum aynayı mı aldım? Aa bu desteğiyle yendim lan seni aa bu. Lan bak yıldırımı kullanmadım.
Yıldırım ne ya?
Mezar taşı.
Aga ben daha isimlerini bilmiyorum. Ne diyorsun sen ya? Ne diyorsun? Ne diyorsun?
Aa bunu kullanmadım. Bunu kullanmadım. Daha ne kullan?
Bu ne mesela? Bu ne mesela? Ben onun ne olduklarını bilmiyorum bunları.
Tazı deyince aklına geliyor mu? Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Böyle bir video istiyorsanız bunun gibi like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Evet.